Bazen evimizde darlanırız, sıkılırız, bunalırız. Bunun bazı sebepleri tabii ki de vardır. Ama en büyük belirgin sebeplerden bir tanesi de o eve artık meleklerin girmemesidir. Peki ya hangi eve melekler girmez? Şu on eve melekler girmezler. bir. Anne babaya itaat etmeyenin evine melekler girmezler. iki. Akrabalarından alakayı kesenin evine melekler girmezler. üç. Faiz yenilen ve alınan eve melekler girmezler. dört. İçinde köpek bulunan eve melekler girmezler. beş. Allah'ın zikredilmediği eve melekler girmezler. altı. İçinde sahabeye sövülen eve melekler girmezler. yedi. Evinde resim, suret ve heykel bulunan eve melekler girmezler. sekiz. Müzik aletleri bulunan ve o evde çalınan eve melekler girmezler. dokuz. İçinde çan olan eve melekler giremezler. on. İçki içilen, kumar oynanan ve zina edilen eve melekler girmezler. Rabbim inşallah bu kötü hasletleri bırakıp en güzel şekilde İslam'ın emirlerini yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin. Selam ve dua ile.